Olur. Burada yirmi dört saatimi yaşamam imkansız. Hiçbir su yok. Hiçbir şey yok burada. <sighs> Bu yaratığı bulabilmem lazım. Bunun bir, bir andan gözüktü, sonra gitti o yaratık. En iyisi dışarı çıkayım bari. Gitti mi o? Gitti. Bu ne? Lan bu ne? Bu ne? Oraya çekiyor.
Yok.
Bu sefer uzun.
Bir. Tam koş.
Lan lan!
Bir.
Burası olur mu? Olmaz. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Gitti. Neymiş o? Hala orada. O demek ki bir andan çıkan oydu. Ona gizlice baktığımda geldi. Ama şimdi ne yapabilirim? Uf, polis aramalıyım. Neydi polisin numarası? Evet, tamam. Alo. Ha, çok değişik olaylar oluyor evimde. Hemen gelin. Hemen gelin. Yarın marın yok. Bugün hemen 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 arabanızı yetiştirin. Vallahi çok değişik olaylar oluyor. Aa, lan orada. Dur, gizlice şunu izlersem kaçmaz herhalde. O yüzden kaçtı o. Hmm, tamam dur. Gizlice izleyeyim şunu ben.
Bir.
Lan gel lan buraya gel. Lan! Kaç! Lan! Lan! Saklanmam lazım. Gelme.
Ne ineceksin silah?
Bu ne? Bıçak. Bunu ben en iyisi şu karga yaratığa fırlatabilirim. Lan karga. Ulan şimdi sen görürsün. Bu bıçakla sana zarar vereceğim. Şimdi
Tamam.
Lan adamın içinden geçti. Lan hayır hayır hayır. Ah. Bayılacağım. Arkadaşlar en sonunda bayıldım bu arada. Evet, sonunu söylüyorum, bayıldım. O işkence çektiren yaratığı da bulduk görmüş olduğunuz gibi. En sonunda ölmedim. Bayıldım ve bunu da kanıtlıyorum. Ve arkadaşlar bu bölümümüz de böyleydi. Hadi o zaman. Bu tabii ki de şaka amaçlıydı, eğlence amaçlıydı. Ee, umarım videomu sevmişsinizdir. Görüşürüz, bay bay. Hoşçakalın.